Yeni bir haftalık dozdan herkese selamlar. Bu hafta yine teknoloji gündemini ilgilendiren güzel konuları eşimle beraber ele alacağız. Gündem konularını eşim sıralayacak ve ben de gündem hakkındaki yorumlarımı yapacağım. Dilerseniz lafı uzatmadan ilk gündemimize geçelim.
Gündemimizde herkesin merakla beklediği Samsung'un Galaxy S25'in ince modelinin tanıtım tarihi belli oldu. Yine detaylar sende.
Telefonla alakalı aylardır sızıntılara çıkan haberleri de Teknoloji Kampüsü web sitemizde de yer vermiştik. Nihayet Samsung tarafından açıklama geldi ve 13 Mayıs günü Türkiye saatiyle gece 3'te bu ürünün lansmanı yapılacak. Bu lansman da YouTube, kendi YouTube kanallarından canlı olarak yapılacak. Tamamen online bir lansman olacak bu arada, izleyenlerimiz için de belirteyim. Bu zamana kadarki en ince Samsung cihazı üretmek olacak. 5.85 mm bir kalınlığı olacak ve 163 gramda bir ağırlığı olacağı söyleniyor. Baktığımız zaman hafifliği, inceliği tam bir ince kağıt gibi bir telefonla büyük ihtimalle karşı karşıya kalacağız. Yine bununla beraber de amiral gemilerinde görmeye alışık olduğumuz donanımsal özelliklerine de yer verecekler. İşte işlemci tarafında Snapdragon'un 8 Elite'i kullanılacak. 12 GB'lık RAM, 256 GB'lık depolama, bunun yanında 512'lik seçeneği de olacak. 200 megapiksellik bir ana kameradan söz ediliyor. Yine yardımcı kamera olacak. Bununla beraber de 12 megapiksellik de yine ön kamera bu telefonda olacağı söyleniyor. Tekrar tekrar ediyorum, en çok dikkat çeken detay bu zamana kadarki üretilecek olan en ince Samsung telefon. iPhone 17 ile beraber de Apple tarafında da bu tarz bir atılım bekleniyor. Eylül ayında da iPhone 17'nin Air modeli geleceği, en ince iPhone olarak bir telefon tanıtılacağı da bekleniyor. Samsung büyük ihtimalle bu eli önceden oynayacak. Daha sonraki aylarda da, yani önümüzdeki aylarda da Apple'ın daha ince 17 Air modelini de büyük ihtimalle göreceğiz.
Peki sen fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun? Sence makul mü fiyatları?
Fiyatları yüksek. Şöyle yüksek, bugün en üst seviye cihazlarda görülen donanımsal özellikler var. Bununla beraber de bunu daha ince ve daha hafif bir telefona sığdırıyorlar. Yani bu şu gibi. Mesela RTX 5080'li ekran kartı atıyorum şu an 60-70 bin lira tek başına ama RTX 5080'li bir laptop 200-300 bin liraya kadar çıkıyor. Burada aslında parayı taşınabilirliğe, hafifliğe, ergonomiye, mobiliteye veriyoruz. Normal cihazlarla arasında evet kalınlık farkı var, hafiflik farkı da var. Bu paraya değer mi diye kullanıcılarımız buna karar verecek ama bana soracak olursan kendi şahsi yorumum, fiyatı bir hayli yüksek. Apple'ın iPhone 17 Air ile beraber de fiyatını kıyasladığımda mesela iPhone Air'in normal serideki telefonlara göre çok çok daha ucuz olacağı söyleniyor. Bu fiyatlama tahmini ama büyük ihtimalle buraya yakın bir fiyattan da geleceğini herkes konuşuyor. Ben fiyatını açıkçası yüksek buldum.
Bu arada tabii fiyatları da söyleyelim. 256 GB'lık versiyonu 1300 euro, 512 GB'lık versiyonu ise 1400 euro olarak gelecek.
Pahalı. Tamamen geldiğinde en ince ayrıntısına kadar tekrar bir gündemde de bu telefonu değerlendiririz.
Sırada yine bir telefon haberimiz var. Realme'den devrim niteliğinde bir konsept var. Yine ben detayları senden istiyorum.
10.000 mAh'lik bir konsept telefon bu arada. Henüz daha seri üretimi yapılmış değil. Realme'nin üzerinde çalıştığı bir telefon.
10.000 mAh'lik dev bir bataryalı cihaz karşımıza gelecek. Hatta bununla beraber de kablolu olarak 320 wattlık bir hızlı şarj desteği getireceğini söylüyorlar.
İddialı.
320 watt herhalde sıfırdan %100'e 2 dakikada falan dolacak bu batarya.
<laughs>
Realme'nin daha gelişmiş batarya teknolojisiyle beraber bu tarz yenilikleri sunduğunu biliyoruz. Hatta bunlarla alakalı yine daha önceden yüksek batarya kapasiteli telefonlarında görmüştük. Realme bu konsepte, bu bataryada silikon katkılı anot teknolojisini kullanmış. Tabi izleyicilerimiz de şunu soracaktır. 10.000 mAh'lik devasa bir batarya. Şimdi powerbanklerden de biraz pay biçiyoruz. Herkesin elinin altında 10.000 mAh'lik bir powerbank var. Bununla beraber kalınlık, hafiflik ne olacak? Şimdi bunu telefona koydun. Batarya dev gibi. Telefonla beraber üstüne donanımları geldi, anakartı geldi. Millet herhalde bir kalınca bir telefon bekliyor. Burada Realme o tarafta da güzel bir iş çıkarmış. 215 gram ağırlığında ve 8,5 mm kalınlığında bir batarya ile gelecek. Bir yenilik, bir teknoloji yapacaksa da zaten bunun önden planını yapmışlar. Benim de ilk haberi gördüğümde aklıma şu geldi. Ya bu batarya eyvallah çok güzel. Belki 2 gün gidecek bir batarya ama kalınlık ne olacak, ağırlığı ne olacak diye düşündüğüm noktada Realme burada da güzel bir Ar-Ge çalışması yapmış. İlerleyen dönemlerde bunu daha da sağlam bir zemine oturtacaklardır. Benim en çok merak ettiğim noktalardan biri de 320 wattlık hızlı şarj desteği. 3 katmanlı bir güvenlikten de söz ediyorlar. Merakla bekliyorum. Bakalım inşallah bu telefon, yani inşallah bu bataryaya sahip olan Realme telefonlar seri üretime geçer. Biz de hep birlikte kanlı canlı da bu telefonları da test etme şansı da yakalarız.
Sırada Xiaomi'den dev bir adım var. Kendi işlemcisi X-Ring için özel bir ekip kurulmuş. Yine detaylar sende.
Biliyorsun bir önceki haberde 3 nanometrelik bir üretim süreci olduğundan bahsediliyordu. Bu haberin bu kısmı değişmiş. 4 nanometrelik üretim sürecinde üretileceği söyleniyor. Bunlarla beraber de biraz daha detaylanmış. 3.2 GHz hızında bir adet Cortex'in performans çekirdeği, 3 adet Cortex'in orta seviye çekirdeği, 4 adet de verimlilik çekirdeği ile beraber toplamda 8 çekirdekli bir işlemciyle geleceği söyleniyor.
Bu arada ilk hedefleri X-Ring'in işlemcisini Xiaomi 15S Pro'da kullanmak olacakmış. Bunu da söylemiş olalım.
Büyük ihtimalle bu modelde yer alacaksa yakın tarihte bu işlemciyi de göreceğiz gibi duruyor. Çünkü
Mayıs ayının sonu için hedeflenmiş.
ben de açıkçası merakla bekliyorum. Çünkü kendi yonga setini üreten markalar çok çok az. Xiaomi'de bu tarz bir işe girmesi, bu tarz bir olaya soyunması bu telefonların performans testini, oyun performansını da açıkçası çok merak ediyorum. Kendi işlemcisiyle beraber Xiaomi'nin telefonlarını gördüğümüzde de tekrar bir değerlendirme fırsatımız da olur.
Yine herkesin yakından takip ettiği GTA 6'nın ikinci fragmanı da yayınlandı. Yine detaylar sende.
Yani bu fragmanı yayınlamalarındaki sebep havamızı almaktı. Çünkü öncesinde de oyunu ertelediklerini söylediler. Hazır oyunu da ertelemişken millet homurdanmaya başlarken yapıştırdılar ikinci fragmanı.
Evet.
Burada yine Vice City ile alakalı bir geri dönüşten de bu hikayede, yani videonun bu kısmında bundan da bahsediliyor. Baktığımız zaman burada değerlendirdiğimizde neyi değerlendirebiliriz? Grafik kalitesi. Gerçekten yine Rockstar Games tarafı güzel bir modellemeyle, daha gerçeğe yakın grafiklerle, mesela benim o ikinci fragmanda işte sahil tarafında adamı açıyor. İşte adam tamamen çıplak, göğüs kılları falan var.
Evet.
Böyle hafif uçuşuyor gibi üstündeki ter Akıntıları falan belli oluyor. Muhteşem bir grafik detayına yer vermişler. Hatta ikimiz de bunu konuştuk. Sabit görsellerde çok kaliteli, daha gerçekçi duruyor ama hareketli sahnelerde böyle oyun oyun, daha çizgi film, çizgi romana, yani daha böyle çizgi çizgi bir çizgi film edasında duruyor.
Evet.
Tabii bir çizgi film değil yani, burada tam adını koyamamış olabilirim ama yani gerçeklikten bir tık uzaklaşıyor hareketli sahnelerde ama sabit birebir konuştukları sahnelerde inanılmaz gerçekçi detaylarla karşı karşıya geliyoruz.
Evet.
Tabii oyun bir çıksın bir görelim. Yeni nesil sistemlerde, yeni nesil konsollarda nasıl bir performans verecek bunu da görebileceğiz. 26 Mayıs 2026'da önce PlayStation'a ve Xbox'a gelecek. PC'ye ne zaman geleceği belli değil. Zaten çoğunluk bunun PC versiyonunu bekliyor. Çünkü bilgisayar tarafı biraz daha modlanmaya daha hazır. PC tarafını merakla bekliyor ama Rockstar Games tarafından henüz bir açıklama yok. İkinci fragmanla beraber kalitesini, doku kalitesini, oyunun grafik kalitesini çok beğendim. Merakla beklediğim oyunlardan biri. 100 dolarlar konuşuyor. Bu oyun 100 dolara çıkacak, 100 doların üzerinde çıkacak gibi söylemler var. Ülkemizde bile 100 dolara çıksın anında alırım diyen binlerce insan var.
Tabii ki.
Herhalde büyük ihtimalle 100 dolara çıksa biz de alırız diye düşünüyoruz. Çünkü 10 yıl, 15 yıl boyunca çıkmayan, yenisinin her 15 senede bir gelinen bir oyun yani ortalamaya vurduğumuzda. Şimdi alacaksın bu oyunu, bir kere 100 dolar vereceksin. <laughs> 15 sene boyunca aynı oyunu oynayacaksın. Modlayıp modlayıp oynayacaksın. Arkadaşlarınla oynayacaksın. Herkes bu noktada kafayı kırmış durumda. 2026'da merakla beklediğim, çıkmasını merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi.
Sırada Google'in NotebookLM'in mobil uygulamasının geldiği haberi var. Yine detaylar sende.
Google'ın NotebookLM uygulamasına baktığımızda da yapay zeka destekli bir not alma uygulaması aslında. Günümüzde birçok not alma uygulaması var ama bu biraz daha geniş çaplı. Notebook'ta bir video izliyorsun. O videonun sana transkriptini çıkartıyor. Direkt özetleyip senin önüne koyuyor. Farklı dokümanlar üzerinde çalışmalar yapıyor. Not çıkartan yapay zeka destekli uygulama. Türkçe dil desteğinin olmasıyla beraber de bütün her şeyi sana sesli olarak da geri bildirimde bulunuyor. Hatta bununla alakalı da birçok video çekildi. Ülkemizde de Türkçe olarak NotebookLM'le alakalı da videolar var. LM özelliğini kullanarak podcast tarafında kullanan bile var. Sana her şeyi çatır çatır Türkçe olarak anlatıyor. Diyor ki bak buradaki yazı bu, doküman bu. Ben sana anlatıyorum, ben sana konuşuyorum diye ve tamamen de çıkarmış olduğu notları, almış olduğu notları da dinleyebiliyorsun.
Sadece Türkçe değil bu arada 50 farklı dil seçeneği de sunuyor. Yani sadece çevirileri Türkçe'de değil de farklı dillerde de dinlemek istediğinde audio overview olarak da dinleyebiliyorsun. Yapıyor yani sana bunu.
Süper. Farklı dillerde de geliştirmek isteyenler için de güzel bir alternatif olacaktır.
Kesinlikle. Sırada Microsoft var. DeepSeek kullanımını çalışanlarına yasakladı diye böyle bir skandal başlığımız var. Yine detaylar sende.
Bu arada sadece Microsoft değil, bence Google'da o da bu da ilerleyen zamanda yasaklayacak. Hatta belki şirket içi yasaklandı bile. Çünkü neden? Tamamen Çin menşeli bu uygulama. Güvenmiyorlar. Çalacaklar, verilerimizi alıp götürecekler, kendi datalarında kullanacaklar gibi varsayımlardan ötürü büyük ihtimalle Microsoft bu DeepSeek'in kullanmasını yasakladı.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık. ABD-Çin savaşlarından bir tanesini görmüş oluyoruz yani bu noktada da. Haberi gördüğümde dikkatimi çekti ama pek de şaşırdığım bir haber de olmadı açıkçası. Yasaklanmasının sebebi de birçoğumuzun da bildiği üzere DeepSeek bu verileri Çin hükümetiyle de paylaşabiliyor. Yapmış olduğumuz sorgular, bütün verilerimiz DeepSeek'in kendi sunucularında, Çin'deki sunucularında saklanıyor. DeepSeek de bunu gidip Çin hükümetiyle birebir paylaşıyor. Yani bir nevi ajan görevinde burada görebiliyorlar. Adamlar sana gizlilik ilkesi kapsamında bende saklanıyor, hiç kimseyle paylaşılmayacak falan demiyor. Girdik mi, verilerimizi verdik, adam yarın gidiyor devletle paylaşıyor bütün her şeyi. Çok hassas bir konu. Microsoft'un burada yasaklamasını da pek de ayıplamadım. Yani yadırgadığım bir durum da değil. Haberi görür görmez de yine haftalık dozda da gündeme getirmek istedik.
Sıradaki haber en sevdiğim Neuralink implantıyla çığır açan bir gelişme. Artık o filmlerde izlediğimiz her şey gerçeğe dönüştü. Musk sayesinde tabii ki. Yine detaylar sende.
Bu haberi de görür görmez senin de benim de hemen dikkatimizi zaten çekmişti.
Tabii.
Filmlerdeki sahneler artık tamamen gerçek olacak. Burada ALS bir hastasına çipi tamamen takıyorlar ve tamamen düşünce gücüyle videoyu editliyor. Hatta sesine de bu video sayesinde de geri kavuştuğu söyleniyor. Umutların tükendiği yerde, her şeyin bittiği yerde teknoloji devreye giriyor ve yapmak istediğini veya işte o video kurguda tamamen kendisinin istediği şekilde bu videoyu da düzenlemiş oluyor.
Felçli bireylerin de bir şeyler üretmek istediklerinde artık böyle bir imkanları olması. Yani bu implant doğrudan motor korteksle iletişim kuruyormuş. Yani fiziksel hiçbir şey yapması gerekmiyor. Sadece düşünmesi yeterli. Çok kıymetli bir şey artık yani bu.
Kesinlikle.
Sırada Microsoft'un 2003 yılında hayatımıza sokup böyle bir hışımla yok ettiği Skype haberimiz var. Detaylar sende.
Benim yaşımda olanlar da bilecekti. Zaten Skype'le büyüdük. Özellikle görüntülü görüşme özelliğinin gelmesiyle beraber o yıllarda bir FaceTime edasıyla bir webcam'i bilgisayarımıza taktığımızda arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla sürekli konuşuyorduk. Üzücü bir haber. 5 Mayıs 2025 itibariyle Skype tamamen son buldu. Tabii Microsoft ekibi yani bu işi, bu defteri kapatmadı. Hepimizin de yakından bildiği Microsoft Teams kullanılıyor.
Tabii.
Hem iş dünyasında hem de bireysel kullanıcılar tarafından Teams'le hayatımıza, yolumuza devam ediyoruz. Ama Skype üzdü. Yani birçok entegrasyon yaptılar ve her şeyi böyle karman çorman.
Ne kadar havalıydık, hatırlıyor musun? <laughs>
Aslında son zamanlarda tasarımı falan güzeldi. Zaman zaman bazı şirketler de yine Skype üzerinden konuşma fırsatımız da oluyordu. Ama tabii gençliğimizin o eskiden işte ortaokul, lise yıllarında arkadaşlarımızla konuşup kullandığımız uygulamanın da tamamen piyasadan kalkması, yani artık perdenin kapanması bizi gerçekten üzdü. Keşke bunu biraz daha güzelleştirip Teams yerine Skype'i biraz daha, ama ya şey de olabilir burada. Skype çok eski bir isim. Yani bundan yıllar öncesinde senin de belirttiğin gibi bundan 20 sene öncesinin neredeyse uygulaması. Dolayısıyla baktığımızda Skype hep kafada daha eski, daha demode kalmış da olabilir. Yeni bir isimle, yeni bir uygulamayla belki burada Microsoft ekibi de piyasada var olmak istemiştir. Yani kalkıp da şimdi bu kadar uygulamanın arasında kanka gel Skype'den hadi toplantımızı yapalım dediğinde hani kafada Skype ne oğlum, Skype mı kaldı?
Skype mı kaldı ya oluyorsun.
Skype'da Yok ki bu tarz özellikler, işte ekran paylaşımı falan bir sürü özellik geldi. Biliyorsun Discord kapatıldıktan sonra biz de ekip toplantılarımızı bir müddet biliyorsun Skype'ten yapmıştık. Hakikaten yetersizdi. Dolayısıyla evet, Microsoft'u da aslında bu noktada anlayabiliyorum ama gözümüz yaşlı, gençliğimiz, okul yıllarımız Skype'de güzel bir şekilde şekillenmişti.
Evet, insanın içi bir buruklaştı yani baktığında.
Bizim gibi üzülecek, duygusal anlar yaşayacak arkadaşlarımız için de bizi izleyenlerimizle de bu haberi paylaşmak istedim.
Acaba herkes bizim kadar etkilendi mi? Onu da merak ettim şimdi.
Yani belki de etkilenmemiş de olabilirler.
Olabilir. Bizim gündem başlıklarımız bu haftalık bu kadardı. Umarım keyif almıştır izleyicilerimiz de.
Haftalık dozun yeni bir bölümünün daha sonuna geldik. Sonraki haftalık dozları kaçırmamak için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.